Allah razı olsun.
Bir konu daha var. Siz de tabii bu konuda dertlisiniz. Şehrimizde tarihi eserler var. Büyük çoğunluğu da Selçuklu eserleri.
Evet, evet.
İşte Cacabey'di, Ahmet-i Gülşehri'ydi, Ahi Evran'dı, Aşık Paşa idi.
Evet, evet.
Ve bunların pek çoğu bakımsız.
Doğru.
E bunların bir an önce bir elden geçirilmesi lazım.
Kesin.
Mesela ben Kayabaşı Mahallesi'nde oturuyorum. Kaya Şeyh'inin mezarı var. E, her gün sabah akşam önünde geçiyoruz ama e, şehir mezar bakımsız.
Evet.
Bunların bir an önce bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ne yapılması lazım?
Ee, şimdi o konuda geçmişte biz e, Hasan Bey kent konseyi olarak bir çalışma, şöyle bir çalışma yapmıştık o zaman. Arkadaşlarım dediler ki ya biz bir takım eser için UNESCO'ya müracaat edelim. Fakat biz onu tabii o düşünceyi kent konseyi olarak değerlendirirken tabii valilik, belediye falan onlar bir takım çalışma yapmış ama bu UNESCO şeyine alınmamış. Biz tabii buna müracaat edince ya kent konseyi olarak biraz fazla uçuyorsunuz denildi o dönemde bize ama biz ya yine de müracaat edelim, hazırlayan dosyaya gidelim, müracaat edelim dedik. Dört eser için e, UNESCO'ya bir dosya hazırladık ve UNESCO'ya gittik. Ve kendileri de e, defalarca telefonda görüştük. Oradaki bu işleri takip eden bayan arkadaşlar, e, bir, bir mühendisle. Arkadaşlarım kent konseyinde o zamanki arkadaş Fatih Mahmutoğlu olsun, rahmetli Mehmet Göktürk olsun falan, e, Mustafa Kocaoğlu olsun çok yoğun çalışmalar yaptılar. Biz dört eser için bir rapor hazırladık ve UNESCO'ya müracaat ettik Hasan Bey. Bizim bu iki eserimiz UNESCO tarafından kabul edildi ve hala geçici listede. Biliyorsunuz Kırşehir Kent Konseyi olarak biz müracaat etmiştik ve Kırşehir Kent Konseyi'nin müracaat üzerine kabul edilmişti de ilan edildi bu. Cacabey Medresesi, Ahi Evran Külliyesi. İki tanesi kabul etmediler. Ben döndüm UNESCO'daki bu şeyi geçici kabulü yapan arkadaşlarla görüştüm. Dedim ki ya bizim iki tanesini kabul ettiniz, iki dosyamızı reddettiniz. Nedenini öğrenmek istiyorum. Kent Konseyi var. Sağ olun, Allah razı olsun. Çoğu ilin hiç şeyini almazken bizden iki tane aldınız dedim. Tahsin Bey dedi, iki tanesini reddetmemiz gerekçesi Melik Gazi Türbesi etrafında düzenleme yok. Çok kötü vaziyette. Aşık Paşa Türbesi orada öyle dedi. Yani orada bir düzenleme yapılması lazım. İnsanlar tamam geçici listeye aldık ki insanlar gelecek. Çünkü bu dedi dışarıdan uluslar yurt dışından turist gelirken bunlar UNESCO'da neler kayıtlı onlara bakarak geliyor dedi. E sizin bu iki eseri sunacağınız doğru bir yeriniz yok ki, zihniniz yok ki. Onları adam gibi de elden geçirin, şey yapın, tekrar dosyaya götürün, değerlendirelim. Ha anladık ki ya bu böyle olmuyor. E bu iki eser için. Sonradan bu şehirdekiler için bundan önce Sayın Valimize defalarca gittim. Sayın Valim bak bu şehirde Ahmet Gülşehri, Süleyman Türkmani, Kaya Şeyhi, diğer Melik Gazi, Lale Camii'nin etrafı, bunlar çok atıl kötü vaziyette duruyor. Türbeleri falan e, düzgün görünmüyor. Etrafta orada tuvaletler falan kokuyor. Bir rezalet bir durumda. Bir gelen insanlar ya bu Ahmet Gülşehir'i gezeyim dediğinde, Süleyman Türkmen'i göreyim, Kaya Şeyh'i göreyim dediği anda hoş bir şeyle karşılaşmıyor dedi.
Defalarca bir gün dedi ki ya Tahsin Bey her gün gelip beni sıkıştırıyorsun kardeşim. Madem öyle bir gün dedi binelim arabaya, ben tek tek yerinde gezelim. Bir gün sabah onda oturduk, e, sahse, benim arabayla gidelim dedi. Bin arabaya dedi. Sayın Valim arabaya bindik. Ona yakın şeyi yerinde tek gezdik. Gördük. Hatta bir tanesi de o şeyde o bir mezar vardı. Şimdi oraya bir şey yapıldı biliyorsunuz. Üstüne bir türbe gibi bir şey yapıldı. Onu da götürmüştüm. Kılı şeyde e, medrese mahallesi o arada bir evet o onu da onu yaptı ama diğerler için bütçe ayırdım dedi.
Evet, evet, evet.
Tamam yapacağım dedi. Ya, yapılamadı. Sayın Valim geçen e, Sayın Valim bizi ziyarete gitti. Ona aynı dertleri istedim. O da dedi ki Tahsin Bey gördüm haklısın. Ben de bunda Kaya şeyini de gördüm, öbürünü de gördüm. Sayın Valim sizden özellikle istirham ediyorum dedim.